Evet dostlar, bugün sizlerle bayağı bir zorlu bir seriyle karşınızdayım. Bugün sizlerle Ukrayna oynayacağız. Modern dünyada Ukrayna. Bu arada oyun modumuz efsanevi mod ve oyun hızı, yani saldırganlık %40'da, merak etmeyin yani. Öyle basit ayarlarda oynamıyorum oyunu. Şimdi dostlar, biliyorsunuz ki Ukrayna ile oynamak bayağı bir zorlu. Neden? Yanı başımızda Rusya gibi bir dev var. Ne yazık ki bunu kabul etmek zorundayız. Rusya bizden kat ve kat güçlü. Adamlar ekonomisi bizden kat ve kat üstün. Biz bunu tabii bir yerde sonra tersine döndürmek için elimizden geleni yapacağız. Ama şu an biz Rusya ile iyi ilişkiler gitmemiz lazım. Bak, ilişkileri geliştir diyorum. Direkt oyunun başında yapmamız gereken bu. Ve teknoloji puanları veriyorum. Bir yandan siz de hemen aşağıdan kanala abone olmayı ve video mutlaka like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Her video bizim için çok, işte her video aynen öyle, tamam doğru kurmuşum cümleyi. Her video bizim için çok kritik videolar. Neden? Çünkü biz çok güçlenmemiz lazım dostlar. Bizim güçlenmemek gibi bir lüksümüz yok. Bir dakika şunları vereyim, ha tamam. Neden mi? Çünkü Rusya var. Rusya biz acilen bir karşı koyabilmemiz lazım yani, nasıl desem. Ya Rusya'ya karşı bir gerekirse bir müttefiklik birliği. Ha, bir birlik kurmamız lazım. Kimlerle müttefik olabilir? Bir saniye, bir hemen şu oradan bir araya gelsin de bir. Şurada da bir ikmal kampı inşa edebilir. Oo, parlamak eksi de. Bak ekonomim hali hazırda, bak bir tane bile ordu basmadım. Hali hazırdaki modern dünyanın içindeki orduları kullanıyorum. Ve o ekonomi bu orduyu kaldırmıyor. O denli güçsüz bir ülkeyiz ne yazık ki dostlar. Buna engel olmak adına 15.000 orduya kadar, hatta 20.000 orduya kadar ters ediyorum. Yine kaldırmıyor. Yine 20.000 ordu ters ediyorum. Yine karşılamıyor. Tamam. Yine 20.000 ordu ters ediyorum. Yok, bu sefer 15.000 ordu. Anca size neden her videonun çok kritik olduğunu bu denli anlatabilmişimdir. Çünkü halihazırda 60 binlik bir orduyu kaldırmadı ekonomimiz. Ya şu 5 binlik orduyu da zar zor kaldırıyor lan. Gelirimiz çok düşük. Her türlü başına gelen gelirimiz. Bu arada ilişkilerimiz nasıl? Ya bak lütfen ben de iyi işler kur. Vallahi bak sen de bir derdim yok. Ben de fazla muhatap olmak istemiyorum. Ya tabii böyle bir şey diyemeyiz. Adam kafasını koyduysa saldırır ama elimden geldikçe şu devle, şu başımdaki beladan kurtulmak istiyorum dostlar. Eksi 86 mı? Hadi eksi 86 biraz düştüm, eksi 86.2. Vallahi düşüyoruz. Az da olsa bir düşüyor. Yani ilişkileri yükseliyor tabii yani. Eksilerden yükseliyor yani. En azından bu iyi bir şey. Neyse tamam. Baya bir kötü bir başlangıç yaptım video, farkındayım. Şimdi 57 binlik bir param var. Ben direkt bunu ekonomi yazacağım. Ekonomi bok gibi durumda. Ne yazık ki evet bunu söylüyorum, berbat durumda. Ben hemen şu ordumu, işte ordumu diyorum, ekonomimi, işte paramı ekonomiye harcamak istiyorum. Konuşamıyorum dostlar ya. Vallahi kusura bakmayın. Üst üste videolar çekiyorum, stokluyorum biraz videoları, ne olur ne olmaz. Çünkü önümüzdeki günler biraz yoğun geçebilir, ondan dolayı elimden gelince video stoklamaya çalışıyorum. Kafam biraz karışık. Şöyle hemen ordularımı basayım bir.
Harika. Ekonomimizin şimdi artışını birazdan göreceksiniz nedenle arttığını. Oyunun başında bu arada kaçtı lan? Hatırlamıyorum. 72, 73, 74, evet. Ben şimdi ekonomik şeyleri arka planda yapacağım dostlar. Öyle video devam ettiğim en iyisi. He evet, bir yandan ekonomik yatırımlarımı yapıyorum ama ben ne demiştim videonun başında? Bize çok ama çok güçlü bir müttefik lazım. Çok güçlü. Ve bize ilişkilerini iyi tutabilecek bir müttefik. Sizce o müttefik kim dostlar? Şöyle bakın. Bakın iki tane müttefik olsa çok güzel olur. Bakın birincisi. Bakın Polonya'nın pek ekonomisi yok ama Almanya. Bak direkt ilişkileri gelişti diyorum yavaş yavaş. Almanya'yı bir sulamaya başlayalım yavaş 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 dostlar. Almanya ile işleri başlatalım. Yani diplomatik işleri başlatalım. Ardından Türkiye ile işlerimi geliştireceğim. Zaten Türkiye bana sıcak bakıyor. Bu iki devletle müttefik olduktan sonra ne mi olacak? Almanya bana hemen şu yanı başımda bu cephede yardımcı olacak. Türkiye'de Kafkas cephesinde. Hatta bir şey mi? İran'ı da katabilirim. Ama İran katılım emin değilim bu müttefiklerin içine. Çünkü Almanya ile İran işleri kötü. Türkiye ile de olan işler çok iyi değil. O yüzden belki İran katamayabiliriz. Almanya bayağı kötü bakıyor İran'a ya. Kolay kolay İran'ı katamayacağız gibi gözüküyor ama olsun. Biz diplomatik ilişkileri başlattık. Bir yandan onlarla müttefik olmak için gerekli diplomatik hamleleri yapacağız. Bir yandan ise ekonomik yatırımlarımıza kaldığımız yerden sonsuza devam edeceğiz dostlar. Bir de şunlarla işi geliştirmemiz lazım. Dediğim gibi şu an biz bu adamlara muhtacız. Evet dostlar, biz Ukrayna hükümetinin ilk amacı olan, ilk hedefi olan 100.000 ekonomik barajını 110.000 ekonomiyle aşmış bulunmaktayız. İlk hedefimizi gerçekleştirdik. Oyunun başına göre şu an ilerleme kat ettik. Bu çok güzel bir şey. Abi dediğim gibi olabildiğince verimli geçmesini istiyorum videoların. Onun dışında Türkiye ile ilişkilerimiz gelişiyor. Çok güzel. Almanya'ya bakayım. Almanya ile de gelişiyor. Çok çok güzel. Almanya ile bayağı bir gelişmiş lan. Hayret diyorum. Harika. Şimdi dostlar, benim bir yandan ekonomim güzelleşebilir ama he bak Beyaz Rusya da önemli. Beyaz Rusya ile de çünkü gerçi Beyaz Rusya kalsın lan. Beyaz Rusya şundan zaten kötü de. Tamam, Beyaz Rusya'yı ben fethederim nasıl olsa. Beyaz Rusya şu an kalsın. Onun dışında ben Rus cephelerine gözetleme kulelerini dikeceğim hızlı bir şekilde. Çünkü Rusya bana her an savaş ilan edebilir. İlişkilerimiz hala hazırda kötü. İyileştirmek için elimizden geleni yapsak da adamlar hala ilişkileri bizde kötü. O yüzden onlarla ilişkilerimizi iyi tutalım. Onun dışında ülkemize limandan inşa etmemiz lazım dostlar. Biz eğer ekonomimizi canlandırmak, ticaretimizi canlandırmak istiyorsak limanlara, turizmimizi canlandırmak istiyorsak limanlara. Bunların hepsi bir paradır. Bir para akıştır dostlar. Bizim bunların hepsine gerekli limanları inşa etmemiz gerekiyor. Onun için de buralara hatta kaleler, en az birinci seviye kale. Bak başkentimizde bir tane kale var ancak. Bak teknoloji yatırım yapabiliriz. Bu bölümde yatırımlarla geçecek dostlar. Hep bak bu bölümde sadece ne mi yapabiliriz fethi olarak? Moldova. Moldova çok küçük bir devlet ve benim gözüme hatta bir şey diyeyim mi? Biraz para bir şey yapsak aslında. Biraz paramız biriksin hemen şöyle bir, hatta birikti bence ya. Bakayım şöyle ekonomik yatırım yaptığım topraklardan değil de şu topraklardan. Şöyle ordu basımları yapalım bir dostlar. Bir dakika. Şöyle yapacağım, biraz param biriksin mi? Param birikmesini istiyorum bir an önce şöyle bir Hatta şuradan ordu gönderebilirim lan. 1500'lük, hatta 2000'lik bir ordu gönderebilirim. Şuraya 500'lük ordu gönderirim, tamam. Moldova bizim için çerez dostlar. He dur, şurası var bir de. Orayı unutmayalım aman, hatta şuralar ekonomik olarak da güzel topraklar aslında. Şuraları hiç kaybetmememiz lazım. Tamamdır. Şöyle geldiğine göre tam Moldova'ya savaş ilanında bulunuyoruz. 3 tur sonra Moldova Devleti ile Ukrayna Devleti savaşa girecek. Evet, girdik. Seni ikiye böleceğim. Başkentini ilk turdan düşürebilirsek çok çok güzel olur. Moldova Devleti'ne ilk girişimizi yapacağız bu tur. Eğer nasip olursa tamam. Bir yerde başarısız olduk. Orayı, oradan yayılma. Ha tamam. Lan buranın ekonomisi tam, burası iyi. Ekonomik bir an ekonomik bölge ilan ettiğimiz bölgeler var. Oradan mı acaba diye tam baktım da değilmiş Allah'tan. Şu oradan ben bir araya getireceğim. Ben bu orduyu tercih etmek istemiyorum. Kiev'e gönderip şuraya bir Kiev'e bir ikmal kampı inşa edeceğim. Bakın bu video, bu seride hatta biz madem bunlardan güçsüzüz, o zaman biz de teknolojimizi geliştiririz. Teknoloji gelişince ne mi olacak? Teknoloji geliştikten sonra biz nükleer reaktör inşa edeceğiz. 1.65 teknoloji puanına ulaştıktan sonra nükleer reaktör inşa edebiliyoruz. Nükleer reaktörümüz inşa olduktan sonra Rusya birkaç hamleyle zaten nakavt edeceğiz dostlar. Yani olay budur. Onun dışında bir diplomatik ilişkilerime yeniden bakmak istiyorum. Türkiye ile ilişkilerim artı 20'ye kadar çıkmış. Çok güzel. Rusya ile ilişkilerim artı 70, eksi 79 ya yükselmiş yine. Baktığınız zaman kârdayız. Almanya ile ilişkilerim güçleniyor. Güzel. Batı ile aramı iyi tutmam lazım. Amerika da önemli bak. Amerika ile de ilişkilerimi iyi tutmam lazım. Tamamdır. Gerekli diplomatik hamleleri yaptık. Bak diplomasi de olmamız lazım gözümüzün. Çünkü öyle bir noktayız ki herkes çakal. Bak öyle bir noktayız. Rusya var. Batı var. İkisinin arasında kalıyoruz. Biz tampon bölgeyiz dostlar. Şu gördüğünüz Estonya, Letonya, Litvanya, Belarus, Ukrayna, bu ülkeler tampon bölgeleri. Doğuyla Batı'nın arasında kalan tampon. Tampon yani arada kalan bölgeler. Biz o yüzden dikkatli olmamız lazım. He ben ne yapacaktım bile. Biliyorsunuz ki ben bir anda aklıma öyle geldi. Moldova'yı aradan çıkardık. Çok güzel oldu. Bu arada otomatik asimilasyonları başlatayım ben ya. Heh, tamam. Otomatik asimilasyonları başlatalım dostlar. Tamamdır. Şimdi ben teknoloji yatırımı yapacağım. Çünkü ben en az 3. seviye kale inşa etmek istiyorum bu saatten sonra. Uuu, teknolojik olarak çok gerideyiz ya. Hatta bak azıcık ordu basıyoruz, hemen gelirimiz eksiye düşüyor. Bunun da önüne geçmek adına hem mesela yanı başımızda bulunan Beyaz Rusya. Beyaz Rusya'ya geçmemiz lazım. Bak Beyaz Rusya'ya geçtik, harika. Şu an sıralamaya girmek, daha girmemiz de var. Öyle daha bismillah, daha yeni girdik. Ya işte daha yeni girdik diyorum. Daha yeni yatırım yapmaya başladık. Bak 3000'lerde bir neydi? 5843'te kadar yükseldi. İkmal kampımız varmış zaten kentte. Tamam, harika. Yaptığımız yatırımlar bizim için çok kritik yatırımlar dostlar. Her yatırımımızdan ya biz sorumluyuz. Her yaptığımız yatırım önemli, dikkat etmemiz lazım. Her tür bizim için çok kritik turlar oluyor. Bir dakika, sen de bir kez daha geçirmem lazım. Sürekli seninle işlemi geçirmem lazım. Şu an ben diken üstündeyim dostlar. Bir tane şeyle ben uçarım giderim yani buralardan. Senin bu arada teknolojin kaç tam? Bir dakika, şu listelere gözüküyor. 0.75. Tamam. Ben 0.60'a kadar geldim. 0.65'te bırakayım mı ki?
Biraz daha yapayım ya. 0.70'e kadar getirebilsem çok güzel olur ya. Aynen 0.70'e kadar getireyim. Hatta var ya şu an 0.76 bence Rusya'dan bayağı bir güçsüz olmamıza rağmen Rusya bayağı bir yaklaşmamız teknolojik açıdan dünyada bence ibret alınabilecek bir şey ve bize ibret almayı seven bir milletiz. O yüzden teknoloji yatırımlarımıza tam gaz devam dostlar. Minimum 0.70, bilemediğiniz 75 olur. Ama bayağı bir arttırmak istiyorum teknoloji yatırımlarımızı. Evet hadi hızlı bir şekilde 0.67'ye kadar çıktı. 0.70'de de bırakabilirim bu arada ya. Çünkü 75 biraz uçuk bir rakam. Çünkü baksanız Rusya daha 0.80 gerçi. Ulan olabiliriz aslında ya belki. Vallahi bak ya da bırakayım ya, bu kadar yeterli aynen. Biraz paramı biriktirmeye odaklanıyorum. Şu an teknolojik açıdan çok güzel oldu. Şu an gelirimiz yaklaşık olarak 10.000'e kadar yükseldi. Teknoloji puanlarını hemen harcayayım. Nüfus artışı çok önemli. Çok çok orduya ihtiyacımız var. Ordu bakımı çok çok ordu basacaktık. Yönetime veriyorum. Yönetimimiz şu an sınırlarımız küçük olabilir ama ilerleyen zamanlarda sınırları büyüyen bir devlet olacağız. Şu an videoya bence gayet güzel bir başlangıç yaptık. Seriye daha doğrusu güzel bir başlangıç yaptık bence. Evet dostlar, kusura bakmayın, devam ediyoruz. Şimdi 135 bin bayağı paramız oldu lan, bayağı para birikme hızımız da arttı böylelikle, gelirimiz arttığı için otomatik olarak o da arttı. 200 bin paramız var, oyun paramız var. Şimdi ben buna ne yapacağım? Öncelikle şunu da bir kez daha işlemi geçirmem lazım. Diplomasiye dediğim gibi çok önem vereceğiz. Hatta bir şey mi? Sizin peki aranız nasıl, kötü bayağı be. Ben şu an bu adamla müttefik olsam, bak şimdi Türkiye ile aranız da biraz bozulmuş sanki. Neyse tamam, şu anlık sıkıntı yok ama ilerleyen zamanlarda biraz sıkıntı olabilir. Benim şu an çevrede Rusya ile ilişkim zaten kötüydü. Beyaz Rusya bak sen çok gözüme batıyorsun. Benden hem güçlüsün hem de atar gider yapıyorsun. Alırım onu ayağımın altına bak. Allah sinirlendiriyorlar dostlar adamı. Alacağım ayağımın altına, en sonunda onu istiyor. Rusya'nın kuklası gelmiş burada bize atar gider yapıyor. Arkasında Rusya, arkasında Moskova olduğunu biliyor ya. Ona güveniyor şerefsiz, bak bak. Neyse tamam. Bizim öncelikle yapacağımız şu. Dostlar Rusya şu an 900 bin ekonomiye yaklaşıyor. 1 milyon ekonomiye çok yaklaşıyor. Biz bir önce bence ekonomik yatırımlara devam edelim. Ekonomik yatırımlar bizi çok güçlendirecektir. Zaten teknoloji yatırımını yaptık. Şu an bence nüfusumuz da fena değil. Tabi daha yükselteceğiz nüfusumuzu ama ondan önce hele bir şu şeyleri yapmamız lazım. Şu ekonomik yatırımları yapmamız lazım dostlar. Evet şöyle bir turumuzu atlayayım bir yandan. 123 bin, 125 bin. Evet harika. Şu turumuzu atlayayım. Parası olarak şu an sıkıntı çekmiyoruz. Bakın gelirimiz de bir yandan artmaya devam ediyor dostlar yaptığımız ekonomik yatırımlar sayesinde. Bir zahmet artsın tabi. Boşuna yapmıyoruz biz burada ekonomik yatırımları. Hem ordu basabilme kapasitemiz artması için hem de gelirlerimizin artabilmesi için. Şöyle 131. Vallahi bak var ya şu ekonomik yatırımları bitirdiğimde minimum 250 bin ekonomi bak. Minimum 250 bin ekonomi. Yine hedefimizi koydum dostlar. Bu arada dünyadaki bir devam ediyor değil mi video? Şeye bakmak istiyorum ben. Savaşlara bak. Mevcut savaş yok. Çok güzel.
Dünya sakinleşsin. Çünkü ben topraklara geçmek istiyorum. Yani milletin çok güçlenmesi istemiyorum. Çok fazla toprak olması. Ya hiç kimse istemez. Bir de dünya şu an sakinliğini korusun. Ben de savaşmıyorum. Kimse savaşmıyor. Bu gerginlik gittikçe artacak. Kartopu etkisiyle şu an aslında herkes birbirine düşman. Herkes, gerginlik şu an tavan noktasında. Direkt bu artacak ve bir yerde kopacak bu yine. Ya yine diyorum, bu ip bir yerde kopacak dostlar. Şu an halatları iki taraf halatı çekiyor. Bir yerde bu halat kopacak. O zaman biz de ata geçeceğiz. O zaman dünya gözüne batmadan büyüyebilen, gelişebilen bir ülke haline geleceğiz. Hedefimiz o yönde. Yaptığımız ekonomik yatırımlarla zaten bayağı bir gelişmekteyiz dostlar. Paramız bitti. 150 al. Ya 250 bin minimum bak. 250 bin ekonomiye ulaşalım. Gittikçe gördüğünüz üzere hedeflerimiz artmaya devam ediyor dostlar. Yani zaten bu işler hep böyle olur. Sen bir şirket kurarsın. Giderek bunun artar. Mesela bir yılki gelir 1 milyondur. Tabii yaptığın stratejiye var. Ertesi yılki şeyi 3 milyondur. Yani genellikle 2-3 katına çıkar böyle. Tabii senin yaptığın stratejiler de önemli. Olduğun yerde sayabilirsin, düşürebilirsin. Biz de doğru stratejiler izleyerek, doğru ekonomik hamleler, doğru askeri, diplomatik hamleler iş yaparak şirketimizi, şirket gibi düşünebiliriz. Şirketimizi, devletimizi, milletimizi yükseltmek istiyoruz. 170 bin ekonomi, 175, her tur 5 bin ekonomi, 190 bine kadar çıktı. Oğlum çok güzel lan. Vallahi çok büyüyen bir ülkeyiz. Sen de ilişkilerimi geliştirmem lazım. Eksi 63'e kadar yükselttik. Çok güzel. Bak Rusya hala kötü. Bak hala bize savaş ilan edebilir. O yüzden adamlarla her şey olabildiğince ilişkilerimi maksimum düzeyde iyi tutmaya çalışıyorum dostlar. Şöyle ekonomik yatırımlarımıza devam edelim. Şu manuel ekonomik yatırımlar çok güzel işe yarıyor. Hem bütün topraklara ekonomik yatırım yaptığımız zaman mesela bu sefer o toprak karşı düşmanın eline geçebilir. Savaşlar neticesinde hasar gördüğü için ekonomisi düşebilir. Bunlarla da karşı karşıya kalmıyoruz. Mesela Rusya tarafında he ben bir dakika ne yapacaktım bir de. Hele bir şu 250 bin ekonomik yatırım şey 250 bin ekonomi bandına gelelim, öyle yapacağım o kale inşaatını. Kale inşaatı şimdi aklıma geldi, onu yapmayı asla unutmuyorum. O çok önemli bir şey. Şu 12 bin, evet, gelirimiz de bayağı bir arttı. 250 bin az kaldı bak. Biraz daha dayanalım dostlar. Biraz sonra 250 bin ekonomi bandına ulaşacağız. Şöyle, tamam, şimdi yapabiliriz. Şöyle bitti para. Paramız giderek, yani harcadığımız her şehre harcadığımız para giderek artmaya başladığı için her şehre daha fazla para harcıyoruz. Yani hızlı bir şekilde paramız azalmaya başlıyor bu sefer. Evet, 200 bin paramız olsun öyle şuna tamamdır. Bu muhtemelen son ekonomik yatırımımız. Bundan sonra kale inşaatlarına, yapı inşaatlarına, altyapı inşaatlarına devam edeceğiz dostlar. Şöyle 11.809. Aynı zamanda şunları da yapıyorum. Yedek bir şehirlerde olsun dostlar. Tek bir şehre fokuslanmayalım. En azından birkaç şehir alternatifimiz olsun. 262 bin ekonomiyle hedefimiz olan 250 bin ekonomi bandına ulaştık. 150 binlik yaklaşık bir yatırım yaptık. Çok güzel. Şimdi benim bir amacım daha var. Sen de bir kez daha işlemi geçtireceğim Rusya. Sen de şu an müttefikiz. Müttefik de değiliz ama dost kalmak istiyorum. Şimdi Başkentime 3. seviye kale, cephanelik, kütüphane, atölye, çiftlik. Burası benim başkentimse ben başkente önem vermek zorundayım. Benim burada olabildiğince maksimum yapıda yapı inşa etmem lazım bence. Ben öyle düşünüyorum. Üniversitede inşa. Bak, üniversite olmadan olmaz. Üniversitenin seviyesini yükseltmemiz lazım. Kalelerimiz, Rus cephelerinde kalelerimizi ikinci seviyeye çıkartmamız lazım dostlar. Her bir hatta gözetleme kulesi de dikeceğim. Bakın şöyle. Harika. Kaleye şu ikinci seviyeye çıkartalım. Şuraya da kale inşa edelim. Bak bazı yerlerde hiç kale yok. Bazı yerlerde gözetleme kulesi yok. Ha gerçi bazı yerlerde gözetleme kulelerine ihtiyaç da yok ama olsun, bulunsun, elimizin altında bulunsun. Zaten eskisi var. Oyunun başında gelirimiz düşüktü. Şimdi gelirimiz bayağı bir arttı. Ekonomimiz de bayağı bir arttı. Teknolojik olarak da bayağı bir yükseldik. Ya oğlum her anlamda yükseldik aslında bakarsanız lan. Vallahi bu bölüm bence çok güzel bir bölüm oldu. Serinin başlangıcı çok güzel bir başlangıç oldu. Şu kalemizi ikinci seviyeye çıkartalım dostlar. Dur sen ikinci seviyeye çıkmışsın zaten. Ya zamanla ben bu kalelerin seviyesini arttıracağım ama ülkemiz geliştikçe ben şu an bütün paramı buraya harcayamam. Harcayacağım ama şu an bütün hepsini buraya harcayamam. Tamamdır. Bu şimdi ikinci seviyeye çıkartalım. Sen de ikinci seviyeye çıkartalım. Böyle var mı ikinci seviye olmayan? Var aslında bayağı bir hala. Sen zaten ikinci seviyesin. Sen de ikinci seviyesin. Şu ikinci seviyen olmayan varsa, seviye olmayan varsa tamam. Gözetleme kulesi olmayan var mı? Evet, hepsinde gözetleme kulesi var. İkinci seviye olmaya başladılar. Harika. Şu an başkentimiz 3, diğer yerle 2. Ve ben şöyle bir kez daha diplomasi açısına bakayım. Evet, benim bayağı bir düşmanım var. Beyaz Rusya cephe. Ben artık Beyaz Rusya'ya bir şey diyeyim mi? Bu bölümü saldırmayacağım ama bir sonraki bölüm artık fetihlere başlayacağız. Şu an bu bölümde bir tane fetih yaptık. Ama güçsüzdük. O yüzden bir fetihle kapatıyoruz bu bölümünü. Ama ekonomik olarak, teknolojik olarak bayağı bir güzel, bayağı bir ilerliyor. Oo, Almanya benim istediğim şekilde ilerliyor. Güçlü bir şekilde ilerliyor. Bu benim işime gelir. Güçlü bir Almanya isterim ben yanımda. Aynı şekilde Türkiye. Sen de işlerin çok fazla ilerlememiş ama sıkıntı var mı? Kesinlikle yok. Türkiye bu arada Batı ile işlerini çok güzel tutuyor. Türkiye'nin şu an diplomasine hayranım. Heh, ben şunu unuttum lan. Abo ben valla dünya ile ilişkileri geliştir dostlar. Bunu bir 30'a getirdim. Hatta 36'ya kadar şunu 10'a getireyim. Savaş propagandası yapıyorum. Ya bir şey diyeyim mi? Vasallarım şuna vereceğim. Dünya ile ilişkilerim çok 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 önemli. Ben en azından bunu şeyde gördüm. Küba serisinde gördüm. Ekonomik politikalar şu an sivil ekonomik politika. Savaş planımız şu an saldırı planı. Ben çünkü habire unutuyorum arasına geçiş yapmayı. Bu arada şu neymiş? Fonlamayacağım ama merak ettim. Evet, Kiev Knezliği. Tamamdır. Şu an ama fonlamak gibi amacımız yok. Bizim serimizin amacı Ukrayna devletinin olduğu yerden üst sıralara taşıyabilmek. Güçlü bir ülke haline getirebilmek. Şu an 23. sıradayız. Pek bir yükseldiğimiz... Ha, 22. sıraya yükseldik. Bakayım dünya savaş var mı lan şu an? Tayvan, Güney Kore. Filipinler, Güney Kore. Asya karışmış. Onu görüyoruz. Suudi Arabistan, Pakistan. Pakistan, Letonya. Letonya ile ne alaka? Pakistan'ın en son gireceği, bak Pakistan'ın bu dünyada en son savaşa gireceği devletlerden birisi Letonya. Siz ne alaka? Letonya bile savaş ilan etmiş. Bak bak. Amerika ana.
Bu arada Güney Kore, Kuzey Kore. Güney Kore bayağı bir savaştı da. Ona geri önce Amerika Rusya savaşı başladı. Evet, hatta biraz ilerlemiş mi lan sanki? Ne zamandan beri savaştalar peki, onu görebiliyoruz değil mi? 2 Ağustos 2039. Hadi yeni başlamış zaten. İlerleyen taraf kim? Amerika. Evet, Rusya olabildiğince hassasa benim işime gelir. Hem oyalanır hem de hasar alır. Böylelikle gelişemez, bir de üstüne düşer. Ben de bir yandan yükselirim. Ona yetişirim dostlar. Hadi bakalım. Bu arada video kaç dakika oldu lan? Ben yavaştan, evet ya. Ben yavaştan videonun sonuna geleyim. Bence gayet güzel bir video oldu. Serinin başlangıcı gayet güzel oldu. Olabildiğince diplomasiye ve ekonomiye önem vermeye çalıştım. Bir tane fetih yaptık ama bir sonraki bölümü mutlaka izleyin dostlar. Bir sonraki bölümdeki asıl amacım Beyaz Rusya'yı ortadan kaldırmak. Gelmiş arkasından Moskova'yı almış bana atargiler yapıyor. Şu anki Yunanistan'ın yaptığı gibi. Her neyse. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.